Etnisite, mezhep fark etmeksizin aynı haklara sahip olduğunu savunan bir siyasal anlayıştan gelmekteyiz. Partimiz de bu noktada yıllardır bu konuda yaşanan ihlallere dair ciddi çalışmalar yürütmekte. Bugün ne yazık ki bizler şunu biliyoruz. Türkiye'de ciddi anlamda ciddi sorunların, ciddi ihlallerin yaşandığı, insanlara bağımsız olması gereken yargı eli üzeriyle ciddi ifade özgürlüğü başta olmak üzere bazı hakların alındığını ve bunların insanları kullanmakta geri durduğunu bilmekteyiz. Şu hususu da belirtmek istiyorum. Bugün en temel haklardan birisi olan, ne yazık ki pandemi koşullarıyla, bu pandemi öncesinde de ülkemizde belli başlı bir sorundu. Pandemiyle de beraber artan en temel haklarımız nedir bunlar? Yaşama hakkı, barınma hakkı, beslenme hakkı, eğitim hakkı, güvenceli çalışma hakkı gibi belli başlı hakları yurttaşlarımız yerine getirememekteler. Bu haklardan mahrum kalmaktalar. Bu yüzden biz de bugünün önemine binaen bu hakları özellikle pandemiyle beraber daha da gerilemiş olan bu hakların yaşatılması gerektiğini vurguluyoruz. Bugün güncel sorunlarımız mevcut. En basit örnekler, tabii ki bu Avrupa'da da bugün tartışılıyor ama bizi ilgilendiren dünyalar güzeli, dünyalar cenneti memleketimiz. Bizim ülkemizde şu anda insanlar en temel hakları olan eğitim hakkından mahrum kaldılar. EBA üzerinden bir platform kuruldu. Bu platformun nasıl işleyeceği tartışmalara açıktı ve ne yazık ki sağlık, eğitimden sorumlu olan bakanımız çıkıp dedi ki biz bu kadar kalabalık olacağını hesap etmemiştik dedi. Bugün hala on binlerce öğrencimizin evinde internet sorunu yaşanmakta. Hala on binlerce öğrencimizin evinde tabletler ve bilgisayarlar tam olarak sağlanamamış durumda. Bu sıkıntıları bizler birebir vatandaşlarımızın taleplerinden biliyoruz. Veya bunu geçelim, insanların temel sağlıklı, temiz gıdadan yararlanabilme hakkı. Bu hakka dair bizim büyükşehir belediyelerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, Ankara Büyükşehir Belediye'miz ilk başlarda, pandemi başlarında, şu anda da belli bir aşamada devam etmekte. Bir gıda yardımı düzenlemek için bir halk dayanışması düzenledi. Ne yazık ki bunu üzülerek belirtiyorum. Merkezi yönetimin katkılarıyla ve emriyle, talimatıyla bu katkı parasına devletin bankası el koydu. Bugün Halk Bankası'yla bizim Büyükşehir Belediye'miz ne yazık ki mahkemelik durumda. Biz şuna inanıyoruz ve şunu biliyoruz. Birisi zordaysa, birisi mağdursa o mağdura kimin el uzatacağından ziyade kimin önce el uzatacağı mühim bizler için. Bizim geleneğimiz sadece siyasal anlayışımız değil. Bu topraklarda inancı ne olursa olsun, yüzyıllar boyunca, asırlar boyunca hangi inanca bağlı olursa olsun, hangi değere bağlı olursa olsun bu anlayışı gözetmek. Bunun dışında yine ne yazık ki bir işkence sorunuyla ülkemiz yıllardır karşı karşıya. Biz şunu savunuyoruz. Görüşü ne olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun yalnızca ve yalnızca insanlık onuruna zarar gelecek şekilde uygulama bir hukuk devletinde söz konusu olamaz. Bizler bir hukuk devleti olduğu iddiasındayız ve bir hukuk devletinin devamlılığını savunuyoruz. Bu yüzden işte basına ne yazık ki bu haberleri yansıttıkları için tutuklanan gazeteci arkadaşlarımız var. Şu anda Türkiye Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde ikinci sırada. Çin'den sonra en fazla tutuklu gazetecinin bulunduğu ülkeyiz. Ve bu konuda insanlar haber yapmaya korkuyorlar. En basit örneği Van'da İçişleri Bakanlığı ile gazeteciler ve bağımsız bir milletvekili arasında bir polemiğe dönüşmüş olan köylülerin işkence görme olayı gerçekleşti. Bu konuda bizim de genel merkezimiz ve milletvekillerimiz durumla ilgilendiler. Ne yazık ki şu anda o haberi yapmasalar biz bu haberi öğrenemeyecektik. Ama o haberi yapan 4 gazeteci şu anda tutuklu durumda. Onun dışında Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, yani bir lütuf gereği özgürlüklerinden alı konuldular ve sanki lütufmuş gibi bırakıldılar, yargılanmaları devam ediyor. Yani say say bitiremeyeceğimiz durumda. Daha 2 gün evvel İMC TV'nin, kapatılan İMC TV'nin eski genel yayın yönetmeni 6 yıl 4 ay hapis cezası verildi ve mahkeme bu kadın gazetecinin Covid ile temasım var, gelemem, yani ertelensin talebine dahi red verdi. Şu anda 38 bine yakın Cumhurbaşkanı'na hakaret adı altında ne Cumhurbaşkanımızın ismi geçmekte, ne başka bir devlet büyüğünün ismi geçmekte. Adeta bir niyet okumayla insanların 8 sene evvel, 7 sene evvel atmış oldukları tweetlerden dolayı ifadeleri basın suçları altında istenmekte. Bu doğru değil. Bu ülkemizin temel anlamda bütün toplumsal barışına, bütün demokrasi anlayışına aykırı bir bakış açısı. Bu yüzden biz buna dair mücadelemizi sürdüreceğiz. Fazla uzatmadan sözlerimi bitirirken şunu da vurgulamak istiyorum. Bunun en köklü çözümü, bu sorunların en köklü çözümü hukuk devletinin ve demokratik bir parlamenter sistemin yeniden tahsis edilmesiyle mevcut. Ne yazık ki şu andaki saray yönetimi bu anlayışa karşı gördüğünüz gibi savcılara talimat veren bir yönetim anlayışına sahip. Savcılar ne yazık ki birilerinden yani talimat geldiği için bu soruşturmaları yapmak durumunda. Biz bunu kalkması gerektiğini, güçler ayrılığının tekrar tesis edilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Buna da halkımızın ne yazık ki yaşadıkları sıkıntılardan dolayı en yakın zamanda bir onay vereceğini düşünüyoruz.